Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir soruya cevap vereceğiz. Üretiminin son günlerini yaşayan bir aracı almak mantıklı mı? Arkamda Renault Kadjar var sizin önünüzde. Tek donanım ve tek motor seçeneğiyle geliyor. Yerini biliyorsunuz Renault Austral'a bırakacak. Hem isim değiştirecek. Yine bu sınıfta bir araç olacak. Tamamen başka bir yenilenmiş bir araç olacak. Artık dediğim gibi çok dolu bir donanım paketiyle geliyor. Opsiyonlar da eklenmiş ve bildiğimiz bir tanıdık bir motor da var üzerinde. Acaba dolular dolusu bir Kadjar almak, üretiminin son günlerinde böyle bir araca sahip olmak gerçekten mantıklı mı? Sizden de görüşlerinizi yorum kısmınıza bırakmanızı istiyorum. Tabi videoyu başlamadan önce hazır yorum yazarken de kanala abone olup bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. O zaman hemen başlayalım. Her zaman olduğu gibi yine çok detaylı bir video olacak. Kadjar'la ilgili aklınızdaki tüm soru işaretlerini bu videoda bulacaksınız. Bir tane opsiyon var. Metalik renk, yedek lastik ve cam tavan opsiyonları var. Yedek lastiği aslında gerek yok demiştim ama hemen videoya başlamadan aracın üzerindeki lastikleri göstereyim size. Michelin'in Pilot Sport 4 lastikleri var. Gerçekten iyi bir lastik. Yani bu araçta böyle bir lastiğe denk gelmiş olmam beni şaşırttı. Açıkçası beklemiyordum Pilot Sport 4 serisini. Normalde Primacy HP'ler falan oluyor. Öyle bir lastik olsaydı ben tercih etmezdim ama Pilot Sport 4 serisi üzerinde olduğu için yedek lastik opsiyonunu bu araçta alırdım. Bu renk de şeker kırmızısı gibi bir rengi var. Diğer tarafına doğru döneyim. Gerçekten de hoş bir renkmiş. Bu rengi de herhalde opsiyon olarak alırdım arkadaşlar. Ama cam tavan konusu tartışılır. Ben çok cam tavan taraftarı değilim. Ama siz de seviyorsanız zannedersem 10 küsür bin liralık bir cam tavan opsiyonu var arkadaşlar. Metalik renkte 3000 lira gibi bir şey ya da 4000 liraydı. Yedek lastik de 5000 lira arkadaşlar. Bugün ayın 13'ü 13 Eylül itibariyle böyle bir fiyatlandırma vardı. Aracın teknik bilgileri ve bu detayları da video sonuna doğru teknik bilgiler kısmında anlatacağım. Ön taraftan doğru bir başlayalım. Şu an dörtlerimiz yanıyor, farlarımız da yanıyor. Bildiğiniz gibi LED Pure Vision farlara sahip. Bu farlar bu opsiyonlarla beraber artık kendini öndeki araca göre ayarlayabiliyor. Yani uzun kısa, siz uzunları yakıyorsunuz. Önden araç gelirse otomatikman kısaları yakıp devam edebiliyor. Öndeki araca göre farları yakıp kapatabiliyor. Şehir içi aktif frenleme sistemimiz var. Yine bu opsiyonlarla beraber geliyor. Bakın ön camda arkadaşlar görüyorsunuz burada kocaman bir radar sistemimiz var. Hatta şöyle yaklaştırayım. Buradan da daha detaylı olarak görelim. Buradaki sistem çalışıp size frenleme yaptırabiliyor. Ön arka park sensörlerimiz var. LED sis farlarımız var. Kadjar'ı zaten tanıyorsunuz. Ha bakın farlar şu an yandı. Hatta ben önüne elimle kapattım ben orayı. O yüzden farlar yandı. Demin yanmıyordu. Otomatik moddaydı. Burada 225 45 19 ebatında alışımlı jantlarımız var.
Tek jant seçeneğimiz var. Arkadaşlar bence gayet güzeldi. Hoş duruyor. Özellikle tabii ki az önce bahsettiğim gibi Pilot Sport 4 lastiklerle gelmiş olması da gerçekten güzel bir detay. Şöyle etrafında doğru dönelim. Burada yine bu opsiyonla beraber gelen şey var. Bu da nedir? Kör nokta uyarı sistemi arkadaşlar. Bakın bu araçta dolu. İkon donanımla geliyor. Sadece tek motor ve tek, dediğim gibi donanım paketi var. Arka tarafa doğru geldiğimizde burada halı izolasyon sistemimiz var. Gene gerçekten iyi. Ön tarafta bakalım orada halı mı var? Burası plastik. Bakın arka tarafta halı izolasyon malzemesi kullanılmış durumda. Arka tarafta LED stop grubumuzu görüyorsunuz. Dörtlülerimiz de yine aynı şekilde LED olarak yanıyor. Geri vites lambalarımız alt tarafta ve kedi göz reflektörlerimiz de burada. Kadjar'ın tasarımı, gördüğünüz gibi krom detaylar, arka difüzör, bunlar güzel. Geri görüş kameramız yine burada var. Şöyle arkayı açalım. Şöyle eşiği alçak olan bir bagajımız var. Burada 472 litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Bunlar paspaslarımız var. Burada ayarlar. Araç arkadaşlar nasıl diyeyim, tırdan indiği gibi hani çekiyoruz. Daha sistemde uyandırılmadı. Onun için içeride medya ekranında da biraz size gösteremeyeceğim. Medya ekranı daha açılmıyor. Şurada bakayım, yedek lastik bunda opsiyonu alınmış mı? Evet. Gördüğünüz gibi burada bir yedek lastiğimiz var. İnce bir yedek lastik alınmış durumda. Yedek lastik istemezseniz, bu opsiyonu almazsanız lastik tamir kitiyle beraber geliyor. Yedek lastik alırsanız da burada o lastik tamir kiti olmuyor. Bakın jantımızın göbekleri de şu an burada. Dediğim gibi araçta herhangi bir showroom'a alınmadığı için şu an araç üzerine daha takılmamış durumda. Araçın temizlenip şu poşetlerin sökülmesi gerekiyor. Buradan koltukları yatırabiliyoruz. Direkt kolla. Burada bir eşya askılığımız var. Aydınlatmamız burada. 472 litrelik hacim gayet güzel. İki parça olarak da ayarlanabiliyor olması kullanışlılığı arttırıyor. Burada belki eleştirilecek bir konu şu olabilir. Bakın tamponla bagajın erişimi arasında, hani şöyle ayağınızı buraya yaklaştırdığınızda buradan eşyayı alıp buraya koymak için böyle biraz mesafe burada uzun gibi. Burada belki o biraz sıkıntı olabilir ama onun haricinde bu yükselti alçak olduğu için rahatlıkla oraya kaldırabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada yine C segmenti standartlarında bir plastik aksam mevcut. Ama buralarda kolumuzu temas edeceğimiz yerlerde deri kaplamalar var. Koltuklar da parçalı deri olarak kaplı. Şöyle onun da detayını göstereyim. Şöyle poşeti birazcık aralayalım. Şurası kapitone bir tasarımı var. Buralar deri kaplı, parçalı. Yine aynı şekilde koltuk arkaları da arkadaşlar bakın buralar. Ha, bunu ben yırtmadım. Bu şekildeydi. Onu da söyleyeyim. Abi niye yırtıyorsun demeyin. Şimdi bunları açtığımız yerleri tekrar kapatacağız.
Alan sahibine kendisi açar arkadaşlar. Şöyle gösterelim burayı. Şu koltuğun sırtlığı burada yatabiliyor. İki parça olarak burası, tek parça olarak da diğer tarafı yatabiliyor. Burada bir kolçağımız da var. İstersek bu kolçağı da açabiliyoruz. Burası da deri kaplı. O poşetin içinde kaldığı için orayı göstermeyeyim ben size. Şöyle arka tarafa doğru bakarsak iki tane hava menfezimiz var. Burada iki tane USB'miz var. Bir tane burada çakmaklığımız var. Bunlar gayet güzel detaylar. Sadece burada ne olur? Telefon koymak için yer arayabiliriz. Hani şurada bir göz olsaydı hemen takıp şarjda telefonu buraya koyabilirdik ama şurada yine bir gözümüz var. Şoför arkasında bakalım. Evet, burada da bir göz daha mevcut. Arka diz mesafesi, bakın burada 4 parmak diz mesafesi var. Baş mesafesi de gayet yeterli. Boyumda 1.82. Burada 1.90'ın üzerinde, belki de 2 metreye yakın. Burada rahatlıkla oturabilir. Çünkü diz mesafesi de gayet iyi. Kadjar bu konuda bayağı bereketli arkadaşlar. Ama dediğim gibi artık üretiminin sonuna gelmiş durumda. Yerini Renault Austral'a bırakacak. Austral'ın görüntülerini Instagram hesabımda, Nadir Araçlar hesabımda arkadaşlar. Orada yayınladım. Ülkemizde test aracı dolanıyor. Belki de ilk yayınlayanlardan biriyimdir herhalde. Bu Austral'ın yeni Megane'la beraber Austral'da yakında ülkemize gelecek. Kadjar'ın 883 bin liralık bir liste fiyatı var. 13 Eylül itibariyle aslına bakılırsa yine sınıftaki diğer rakiplerine göre işte bence iddialı bir fiyatta. Bu dolulukta bence iddialı bir fiyatta. Bugün bir Tiguan almaya kalksanız bu dolulukta herhalde 1 milyona yakın. Tiguan'ın en boşu zannedersem bu fiyatlarda. Araç bayağı bir dolu olduğunu söylemek lazım. O yüzden bu tarz bir araç almak, yani üretiminin son günlerinde bir araç almak biraz daha mantıklı gibi geliyor. Arka tarafta sert dediğimiz yerler bakın burada yumuşak malzemeyle yapılmış. İşte burada bu segmentte böyle bütün arkadaşlar neredeyse C segmentinde premiumlar hariç hani buralar arka sert, buralar yumuşak malzemeden yapılıyor. Şurada koltuktaki deri kaplama gibi bir kaplamamız var. Burada cam kumandalarımızı görüyoruz. Krom detaylar. Burada yine gümüş detaylar, krom detaylar. Burada su şişesi koymak için yerimiz var. Bir Kadjar logomuz bizi karşılıyor burada. Koltuğumuz bu şekilde. Bakın burada içerisini göstereyim. Hatta diğer taraf açık. Orayı size direkt oradan göstereyim. Hatta burada direksiyon. Düşün, araç yeni indi arkadaşlar. Hemen bu şekilde kılıfları üzerinde duruyor. Bakın buradaki detaya göre koltuk kaplaması, koltuk detayı bence gerçekten kaliteli hissettiriyor. Şu yanal destekler gayet iyiymiş. Buraların en çok vücudumuzun temas ettiği, yani hasar görebilecek yerlerin deri kaplama olması güzel olmuş. Buralar çünkü rahatlıkla silinip işte temizlenip burada sağlıklı şekilde kullanılabilir. Size hemen göstergeleri göstereyim. Aracı bu şekilde açılıyor. Şöyle de bir çalıştıralım.
Bakın. Vites göstergemiz burada. Eco mod. Arkadaki yolcuların emniyet kemeri takıp takmadıkları orada görünüyor. Şu tarafı değiştirebiliyorsunuz. Şu an yakıt tüketimini gösteriyor. Boş, vites değişime, radyo gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kalan yakıt bilgileri ve anlık tüketim, ortalama tüketim gibi birçok veriyi de buradan görebiliyoruz. Burada motor hararetini ve yakıt verimizi tankımızı da burada görüyoruz. Böyle bir dijital göstergemiz var. Şöyle kapatalım motorumuzu çünkü yakıt da yok arkadaşlar araçta. Şöyle sol tarafa doğru baktığımızda burada şurası hız sabitlemenin verileri. Burada da multimedya ekranımızın burada kontrolünü yapıyoruz. Her zamanki gibi Renault Kulesi'yi radyo teybimizde buradan kontrol ediyoruz. Sol tarafa baktığımızda Eco modumuz burada, Start Stop Off düğmemiz burada. Aşağı baktığımızda far yükseklik ayarını burada yapıyoruz. Üst tarafta şuralar yumuşak malzeme, şurası deri görünümlü bir malzemeyle kaplanmış. Burası da plastik arkadaşlar. Şuralarda yumuşak malzeme, sert malzeme, merkezi kilit dörtlüler burada. Şurada krom detaylar burada güzel. Şuralarda yumuşak malzemeden yapılmış. Anahtarsız giriş ve çalıştırmamız mevcut. Buradan çalıştırıyoruz. Burada 7 inçlik bir multimedya ekranımız var. Dijital klimamız mevcut. Burada onun hemen detaylarını size göstereyim. Şöyle buradan ayarlarımız, iç detaylar burada. Anahtarımız burada. Kartlı giriş sistemimiz var. Bu kartı herhangi bir yere takmıyoruz. Bakın bir tanesi gümüş kaplama, diğeri dışı gümüş değil, siyah. Şurada üzerinde kağıt var ama zaten kağıttan ayrıldı. Bakın biri siyah, biri gümüş. Birinci anahtar, ikinci anahtar olarak ayarlıyoruz. Şöyle burada bir USB, bir tane de burada USB'miz var. Bir tane de AUX girişimiz var. Burada bir çakmaklığımız var ama çakmaklığı nedense buraya değil de karşıya değil de şöyle aşağıya konumlandırmışlar. Buradaki alandan biraz çalınmış gibi söyleyebiliriz. Bu da karşıda olsaymış çok daha rahat. Burada büyük bir telefon, hani plus telefonlardan rahatlıkla burada konumlandırılabilirdi. Burada da yine gümüş detaylar var. Şurada bir kolçağımız var. Hani SUV, işte cross tarzı bir araçlarda genelde olur. Daha çok böyle 4x4 araziye giren araçlarda yolcunun kendini sabitleyebilmesi, kendini tutabilmesi için bir kolçağımız var. Güzel bir detay. Uzun zamandır var. Ben de seviyorum bu tarz detayları. Yine burada bir krom detayı var. 7 ileri burada şanzımanımız var. Çift kavramalı Renault'da. Şöyle arka tarafa doğru geldiğimizde burada elektrikli el frenimiz var. Hız sabitlememiz burada. 4x4 olsaydı şurada bir 4x4 ayar düğmesi vardı. Onun yeri burada boş. Şu an dediğim gibi tek donanım ve tek motor seçeneği var. Herhangi bir 4x4 seçeneğimiz mevcut değil. Burası biraz daha derin. Burası daha alçak bir burada bardaklığımız var. Kolçağımız ileri geri hareket edebiliyor. İsterse şöyle yukarı açabiliyoruz. Bunun altında da bir parça daha var. Bunu da açabiliyoruz. Burada parça parça açılabiliyor.
Böyle bastığımız zaman ikisi beraber geliyor. Bu tarafa bastığımız zaman bu taraf açılıyor. Şurası da yukarı doğru açılıyor. Farklı farklı kullanabiliyoruz. Bu da güzel detaylardan biri. Yukarı doğru baktığımızda kendiliğinden kararan iç dikiz aynamız var. Biraz aşağıda burada da dediğim gibi bu şehir içi aktif fren sistemi ve işte far kumandamızı sağlayan, yani otomatik far sistemini çalıştıran burada kameralar mevcut. Cam tavan bu araçta opsiyon olarak alınmamış. Sadece cam tavan, metalik renk ve yedek lastiği opsiyon olarak alıyoruz. Arkalarda da aydınlatmalar var. LED aydınlatmalar. İçerideki aydınlatmaların LED olması güzel. Ama sadece dediğim gibi bazı yerlerde LED olmayan sarı aydınlatmalar yapılmış. Kadjar'da 1.3 turbo benzinli bir motor var. Bunu Megane'da, Clio'da, dediğim gibi Talisman'da, hatta Duster'da bile bu motoru görüyoruz arkadaşlar. Birçok Renault versiyonunda bu motor kullanılıyor. Bu Kadjar'da 160 beygirlik olan versiyonu var. 270 Nm tork değeri sunuyor. 0-100 hızlanması 9.3 saniye. Gayet iyi. 205 kilometrelikte maksimum hız değeri bize sunuyor. 55 litrelik bir yakıt deposu var. 7-1-4-9 5-4'lük bir de ortalama tüketim iddiası var. Yani 5.4 litre gerçekten iddialı bir değer. Gerçekten dolu bir araç. Bu aracı almak bugün için biraz mantıklı görünüyor. Alıp uzun dönem binecekseniz gerçekten dolu bir araç. Bilemedim. Alınır mı arkadaşlar sizce? Siz olsanız böyle bir aracı tercih eder misiniz? Tercih ederseniz tercih etme sebepleriniz neler? Tercih etmezseniz de tercih etmeme sebepleriniz neler? Bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, dediğim gibi videonun başında da halen kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.